Herkese merhabalar, Guzelse'ye hoş geldiniz. Önceki videomuzda sizlerle gömlek kalıbı çalışmıştık. Bugünkü videomuzda da gömleğimizin kol kalıbını çalışacağız. Kalıbımıza geçmeden videomuzu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, takipte kalmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bize destek vermek isterseniz de katıl butonundan bize katılarak destek olabilirsiniz. Bugün kol kalıbı çalışacağımız için çalışmamıza başlamadan önce elimizde olması gereken bazı ölçüler var. İlk olarak onları bir belirleyelim. Bunun için daha önce çıkardığımız gömlek kalıbımızı elimize alıyoruz. Plastik cetvelimizle ön kol evimizin ve arka kol evimizin kaç santim geldiğini ölçüyoruz. Benim ön kol evim 22.1 santim. Arka kol evim ise 23.1 santim geldi. Ölçülerimi bir kenara not ediyorum ve geçiyorum ayna yüksekliğimi bulmaya. Ayna yüksekliğim için de öncelikle ön ve arka omuz uçlarımı düz bir çizgiyle birleştiriyorum. Çizgimi çektikten sonra çizgimin kaç santim geldiğine bakıp tam ortasına nokta atıyorum. Attığım noktadan da yine koltuk altımın tam ortasına kadar düz bir çizgi çekiyorum ve çizgimin kaç santim geldiğini ölçüyorum. 19,5 santim geldi. Ayna yüksekliğimi bulabilmek için 19,5 santimden 6 santimi çıkarıyorum. Şimdi arkadaşlar bizim çıkardığımız gömlek kalıbı dökümlüydü ve hatırlarsanız artı 6 bolluklu bir kalıptı. Kalıbım dökümlü olduğu için ben pazumun duruşunun yani genişliğinin de rahat olmasını istiyorum. O nedenle artı 6 paylı çalıştığım kalıba uygun olarak 19,5 santimden 6 santimi çıkarıyorum. 13,5 santimi buluyorum. Temel beden kol kalıbını izleyenler hatırlayacaktır. Çıkardığımız pay ne kadar fazlaysa pazumuzun genişliği de o kadar fazla olur biliyorsunuz. Biz de gömleğimizin duruşuna paralel olarak pazu genişliğimizi bolluk payımızla aynı orantıda aldık. Bu arada aklınıza şöyle bir soru geldiyse her zaman böyle olmalı mı diye. Hayır, her zaman böyle olmak zorunda değil. Mesela diyelim ki artı 12 bolluklu çalıştınız kalıbınızı ve pazunuzun da daha derli toplu olmasını istiyorsunuz. O zaman çizgi boyunuzdan çıkardığınız payı eksi 8 santim gibi alabilirsiniz ya da yine eksi 6 santim gibi alabilirsiniz. Tamamıyla modele ve size kalmış bir durum. Evet, 19,5 santimden 6 santimi çıkardık. Ayna yüksekliğimiz olan 13,5 santimi bulduk. Onu da bir kenara not ettik.
Geliyoruz artık kalıbımıza. Önce kol boyumuzun uzunluğu kadar düz bir çizgi çekiyoruz. Ben yine standartlara uygun olarak 60 santim kullandım. Çektiğimiz düz çizginin en üst ve en alt noktalarını belirginleştiriyoruz. Çizginin en üstüne geliyoruz. En üstteki noktaya cetvelimizin sıfır noktasını dayayarak aşağıya doğru çizgi üzerinde ayna yüksekliğimizi işaretliyoruz. Yani 13,5 santimi. Sonrasında belirlediğimiz bu üç noktadan 90 derecelik açıyla düz çizgiler uzatıyoruz. İlk iki çizgimizin olduğu kısma, yani ayna yüksekliğimizin içine ön kol evi ve arka kol evi geçişlerimizi oturtacağız. Ayna yüksekliğini bize veren başlangıç noktasına cetvelimizi dayayarak üst çizgide 22,1 santimi buluyoruz ve düz çizgimizi çiziyoruz. Böylece ön kol evi hattını belirliyoruz. Arka kol evine geçiyoruz. Üst çizgide ön kol evi hattının değdiği noktaya cetvelimizin sıfır noktasını dayıyoruz ve alt çizgide arka kol evi ölçümüz olan 23,1 santimi buluyoruz. Düz hattımızı çiziyoruz. Ayna yüksekliği mesafemize ön kol evimizi ve arka kol evimizi oturtacağımız çizgilerimizi çizdik. Şimdi de bu iki hattı 4 eşit parçaya bölüyoruz. Aldığımız noktalar kol evimizin oval geçişlerini verirken bize yardımcı olacak. Fakat oval geçişleri sağlamak için sadece noktalar yetmiyor. Bir de o noktalardan dik çıkışlar sağlamamız gerekiyor. Çıkışlarımızı vermek için önce ön kol evi geçişini bölen üst noktaya geliyoruz. Gönyemizin ortasını çizgimize birebir yerleştiriyoruz ve yukarıya doğru 1,25 santimlik dik bir çıkış sağlıyoruz. Arkadaşlar çıkışlarımız çok sabit değildir. Kol evinin ölçüsüne, gelişine göre küçük küçük oynamalar yapabiliriz. Fakat bu oynamaları tabii ki belli miktarlarda yapmamız gerekiyor. Mesela bu verdiğimiz ilk çıkış için 1,75 ile 1,25 santim aralığı genel olarak iyidir. Siz kolunuzun, kalıbınızın ihtiyacına göre bu aralıkta çizgi uzunluğunuzu saptayabilirsiniz.
Ön kol evimiz için üst çıkışı verdik. Bu defa da çizgiyi son bölen noktaya geliyoruz. Gönyemizin ortasını çizgimize birebir yerleştirerek aşağıya doğru 8 milimlik 90 derecelik dik çıkışımızı sağlıyoruz. Bu çıkış için de 1 santim ile 7,5 milim arasında oynama yapılabilir. Arka kol evi çizgimize geldik. Yine en üstteki noktayı baz alıyoruz. Gönyemizi çizgiye oturtup 8 milimlik yukarıya doğru olan çıkışımızı veriyoruz. Burada da yine 1 santim ile 7,5 milim arası idealdir. Alttaki noktamıza geçelim. Açımıza dikkat ediyoruz ve aşağıya doğru 4 milimlik dik çıkışımızı sağlıyoruz. Alt çıkış için ideal olan ise 5 milimdir ama tabii ki küçük oynamalar yapılabilir. Hatlarımızı çektik, çıkışlarımızı da yaptık. Artık kol evimizin oval geçişlerini sağlayalım. Kavadoramızı alıyoruz. Kavadoramızın oval kısmını en üstteki nokta ile ilk çıkış verdiğimiz noktaya yerleştiriyoruz. Ve gidişatın ortadaki noktaya doğru yol almasına özen gösteriyoruz. Ön kolun üst ovalini sağladık. Alt ovalimize geliyoruz. Ortadan gelen hattı en estetik şekilde yakalayarak alt çıkışa değecek şekilde bir geçiş oluşturuyoruz. Bu geçişi çizginin bitimiyle bütünlüyoruz. Aynı biçimde arka kol evini de şekillendiriyoruz. Arka kol evindeki alt geçişi beğenmedim. Tekrar bir düzenleme yapıyorum. Arka kol ve ön kol geçişimizi tamamladık. Şimdi de plastik cetvelimizde ölçülerimizi teyit edelim. Ön ve arka oval hatların bize birebir kol evi ölçülerimizi vermesi gerekiyor. Ön kol geçişini ölçüyoruz. 22.1 santim geldi. Tam. Arka kol geçişimizi ölçüyoruz. O da 23.1 santim geldi. Burası da tamam. Arkadaşlar ilk çizdiğinizde ölçüleriniz tam gelmeyebilir. Öyle bir durum olduğunda yaptığınız çıkışlarda aşağı yukarı oynayarak geçişlerinizi yeniden şekillendirip ölçülerinizi sağlıklı hale getirebilirsiniz. Kol evimizi tamamladıktan sonra ön kolu ve arka kolu ayıran orta hattı ve pazu genişliğimizi sonlandıran hattı da dik bir şekilde çizelim.
Yan çizgimiz bize pazu genişliğimizi net bir şekilde gösterdi. Bir ölçelim kaç santimmiş? Evet, pazu genişliğimiz yani kolumuzun en geniş olan kısmı 36,5 santim geliyor. Pazu genişliğimizi bulduğumuza göre bir de bilek hattımızı oturtalım. Ben bilek genişliğini 30 santim olarak aldım. Bu 30 santim yani bilek genişliğini nasıl oturtacağız? Bilek genişliğimizi kalıbımıza yerleştirebilmek için pazumuzun genişliğinden bilek ölçümüzü çıkaracağız. 36,5 santimden 30 santim çıkardığımızda geriye 6,5 santim kalıyor. Bilek ölçümüzü oturtmak için kalıbımızın en son hattına geliyoruz ve bu 6,5 santimin yarısını iki kenar uçtan içeriye doğru işaretliyoruz. İki köşeden de içeriye 3,25 santimden noktalarımızı atıyoruz. İki nokta arasında kalan kısım bizim bilek hattımızı oluşturuyor. Öyleyse kol evlerimizin uç kısımlarıyla bu noktaları düz cetvelimizde birleştirelim. Attığımız bu iki çizgi bizim kol kalıbımızın dikiş hattı ve son aşaması. Yan geçişleri de çizdikten sonra gömleğimizin kol kalıbını tamamlamış olduk. Daha önce de söylediğim gibi ilk aşamalarda kol evi geçişleri sıkıntı verebilir. Fakat küçük küçük iniş çıkışlar sayesinde ölçüleriniz oturacaktır. Bunun haricinde kalıbınızı çizerken lütfen 90 derecelik dik çıkışlarınıza ve çizgilerinizin düz ve muntazam olmasına özen gösterin. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bize destek vermek isterseniz de katıl butonundan bize katılıp destek olabilirsiniz. Mavinin, yeşilin bol olduğu bir dünya diliyorum hepimize. Sağlıkla, huzurla kalın. Hep bizimle, güzelseyle kalın. Hoşça kalın.